Evet, ne yapıyoruz bugün? Dönüyoruz. Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Arda.
Evet. Hadi bakalım.
İkinci bölümünü mü çekiyor?
Tamam. Arda bu sefer çok hızlı döndürebilirsin. Çünkü ben buraya yapıştım.
Arda ikinci bölümünü mü çekiyor?
Efendim.
Onu söyle.
Bak ben şimdi burada arkamı da yaslıyorum.
Bir orada döndük, şimdi burada dönüyoruz. İkinci bölümünü mü çekiyor?
<laughs> Ayaklarım birbirine değil.
Onu söyle.
İkinci bölümünü çekmiyorum. Size orada düşer gün birinci bölümünü çekiyorum.
Seni hep bunu ben fıstıkını yapıyor şey. <laughs>
Neyli yapacaksın Okyanus? Neyli yapacaksın?
Niye?
Ateş bineceğim mi?
Allah, ben binerim. Ben hayır ben
Biz hafta içi bu parka hiç gelemiyoruz ya.
Ben de. Çünkü benim annem babam çalışıyor.
Vallahi ben derslerden, oyun oynamaktan,
Bizim de bu hafta başlıyor.
kitap okumaktan bu parka gelemiyorum. Etüttekilere bakıyorum. Hepsini çok seviyorum siz de. Biliyorsunuz.
Bilgileri
Çok yavaş.
Etütteki ya
ben de eskiden ötede gidiyordum.
Çok yavaş.
Daha senin haberin yok.
Aşırı derece yavaş.
aşırı derecede yavaş mı?
<laughs> Onun daha hızlısını yapabilirsin.
Şey Arda,
Şan bineceğim mi?
ben eskiden ötede gidiyordum.
Şan gel.
Senin haberin yok.
Nasıl bir şey peki Etüt'e gitmek?
Ya akşam ödevlerini orada yapıyorsun okuldan çıkınca öyle.
Evet, daha rahat oluyor.
Bir sürü arkadaşım var.
Ben de evde yapmıyorsun, daha rahat.
Ben evde dinleniyorsun.
Ben de ama yavaş dönüyor.
Tabii ki de yani aynı
Evet işte.
Ben de.
Daha güzel değil mi?
Ben de. Ben de ya.
Çocuklardan
Kendi
<laughs> Yakaladın sen Okyanus.
Okyanus sen İngilizce'de de olursun, şuraya da oturursun. Ay başım döndü kız.
yavaş yavaş.
Ben buna bineceğim.
Şan.
Güneş burası.
Anne.
Bir kere daha döndüreyim sizi, tamam mı?
Yavaş yavaş.
Cinsine. Aybike abla iyiyim, özlemişsiniz dükkanı. Şey yaptınız ya. İşte gözüm öyle sizi görmeyince merak ettim.
Melisa gel. Tamam.
Geliyorum geliyorum. Allah sağlık versin de yanlarında olalım. İyi hoca, Allah iyilere denk getirsin, en önemlisi o. İnşallah en önemlisi o.
Dön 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 dön.
Sallama.
Herkese selamlar Aybike abi, Tolga abi, Alper abi, sizi seviyorum.
Arda sallama. Bak güzelim sallama.
Melisa sallama.
Sallama.
Melisa sen
Sallama.
Ya siz dükkanı kapattınız ya.
yukarıdayken ayaklarını yukarı.
Sallamayayım mı?
Bak şöyle yap Okyanus. Öne yaslanıp yapalım.
İnecek misiniz?
Ben ayaklarımı serbest bıraktım.
Hadi okyanusları da sallayayım istiyorsanız, ondan sonra şey diğer parka gidelim, tamam mı?
Ama okyanus ne oldu biliyor musun?
Ne oldu Ateş?
Şöyle oldu. O kadar Acımadı ama yine de göstereyim.
İn istiyorsan su iç, ateş koş.
Yok öyle değil.
Biraz dinlenin, tamam mı?
Ay dinlenme daha kötü yapar.
Gel. Şöyle aşağı iniyorduk.
Sallayayım mı?
Çünkü şu
Sallama.
Tamam.
ayağının Aa!
Hadi binin. Biz bir kere daha sallayalım, sonra diğer parka gidelim, tamam mı?
Biz gidemeyiz.
Abi siz oynayacak mısınız?
Annemin Aa Elif.
İyi.
Annemin izin vermiyor oraya geçmemize izin.
Ha burada oynayacak mısınız?
Evet.
Hayır, burada oyun oynayacaksanız kalın sizin için.
Oynamayacağız ama biz bunda döndürmeyi daha çok tercih ederiz. Yani biz burayı bıraksalar biz 7-24 saat burada kalabiliriz.
Sen büyük abla olursun.
Arda. Arda.
Efendim?
Gel buraya, seninle bir akıl oyunu oynayacağız.
Hadi bir saate gel.
Daha döndüreyim mi?
Yeterli.
Döndür. Arda.
Dur son bir kere daha döndüreyim, sonra biz gidelim diğer parka.
Akıl oyunu oynayacağız.
Gideceğiz diğer parka.
Arda seninle bir akıl oyunu oynayacağız. Gel.
Oynayalım.
Oynuyoruz.
Keşke yanında olsaydı şuraya yazsaydık Mesa'yı gösterirdik nasıl. Arda abi çekil çarpacağım.
Döndüreyim mi yavaş okyanus?
Olur.
Ay öyle iyiler. Gel akıl oyunu oynayacağız.
İçindeki sesi çıkar gibi.
Örümcek. <laughs> Örümcekleri ben de sevmiyorum.
Şimdi benim hobim var.
Aslında bütün oyunları seviyorum. Ay, bütün oyunları demişim oyun oynamaktan.
Ben arı ve örümceğe hobim var benim.
Bütün hayvanları seviyorum. Ama
Örümcek.
bizim eski evde çok hamam böceği oluyor.
Dur, dur.
Ben hamam böceği gördüğüm zaman da
Ya
Arda dur.
evi terk ederdim ya.
Arda.
olmuyor işte öyle.
Arda durur musun?
Zengin değilsen terk edemiyorsun.
Arda.
Değil mi Melisa?
Durdurur musun? Durdurur musun?
Yavaş yavaş şimdi çarpacağız sana.
Durdurur musun Arda? Bak örümcek var önünde.
Ben de inandım.
Ya ateş. Döndürüyorum. Hazır mısın?
Melisa tarafından. Çünkü buraya baskı oluyor.
Tamam.
Buraya da baskı oluyor.
Bu son ama sonra Arda abi azıcık gidip ateşler oynayalım. Çünkü bugün çok vaktimiz yok ya. Keşke bizim de evimiz burada olsa. Babam söyledi.
Valla biz Melisa'yla çok şanslıyız. Melisa'yla tek şeyimiz kardeş olmamız. Aslında kardeş sayılırız.
Evet, sen kalpten hissedersen zaten kardeş gibi olursun. Ben sizin bir videonuzu izledim YouTube'da, çok güzeldi ya.
Ne?
Keşke de daha çok video çekseniz.
Peki Melisa'nın burada masayı kemirmesi. Evet, masayı kemirdim. Benim de kemirmesi iyi olacaktı. Videodan sonra. Ama gülme krizine girdim.
Ya keşke daha çok video çekseydiniz siz ya.
Ya işte bizim vaktimiz olmuyor. Bir de her gün beraber olamıyoruz. Benim babaannemde olduğum için, annem babam çalıştığı için.
Videoları düzenlemeyi biliyor musun?
Evet. Sadece hafta sonları bitirebiliyoruz. Evet. Ya da hafta içi ya Melisa'nın annesi şey derse geliyorum.
Evet.
Arda bence yeterli.
Bir kere Evet, ben tutacağım.
Tamam mı?
Yeterli.
<laughs>
Arda.
Arda abi yapma Arda abi, Arda abi, Arda abi.
Dönüşte de kaldıramıyor.
Lütfen Arda abi, Arda abi.
Hadi biz gidiyoruz.
Melisa zıpla.
Arda.
Melisa.
Hayır, bir akıl oyunu oynayacağız.
Tamam. Arda abi çekil, çarpacağız sana.
Şey. Evet.
Hadi gidiyoruz.
Bir anda dur.
Okyanus'um biz gidiyoruz, tamam mı?
Tamam, telefonun kaldı.
Bir anda dur.
Baba.
Teşekkürler. Anne.
Nerede?
Arda.
Okyanus burada 8 tane topum kayboldu.
Arda. Bir akıl
Yani keşke insanlar bizim kadar iyi olsa ama
Arda.
bak 8 tane top diyorum.
Bir tane de al. Sayın seyirciler.
Arda.
Bay bay. Size görüşürüz hadi. Hadi diğer parka gitmemiz lazım. Vaktimiz azalıyor. Hadi Ateş hadi. Ben hala biz diğer parka gidiyoruz. Hadi gidelim çabuk. Ya of. Kapımı alayım öyle. Oh, hadi gidelim Ateş çabuk. Görüşürüz.